Merhaba, ben Ahu Yücel Poyraz. Şimdi sizlere Karanlık adlı hikayemi seslendireceğim. Tam yedi gündür karanlıktaydı. Bedeni ve tüm duyuları bu yeni hayata alışmayı reddediyordu. Oturduğu yerden kalkmak, yemek yemek, tuvalete gitmek gibi basit günlük ihtiyaçları bile bir nevi işkence gibiydi. Hapsolduğu bu beden kendine ait değildi. Bu deneyim ona bahşedilmiş olamazdı. O son gece ne olmuştu? Her şey olağan akışında ilerlerken birden ne değişmişti de bedeni fişi çekilen bir lamba gibi karanlığa hapsetmişti kendini. Son bir haftadır zihninde bu soruyu defalarca cevaplandırmaya çalışıyor, hatırlamadığı bir an ya da anıyı yakalarsa sorunu çözeceğini düşünüyordu. Görerek uykuya daldığı son gece her zamanki gibi yatağında uyumuştu. Sabah uyandığında ne kadar karanlık, niye güneş doğmadı diye düşünmüş, gözlerini ovalamıştı. Saate bakmak için başucundaki lambaya el yordamıyla ulaşmış, yakamayınca elektrik kesildi herhalde, henüz sabah da olmamış daha deyip tekrar uykunun kollarına kendini bırakmıştı. Ne kadar daha uyumuştu bilmiyordu ama her zamankinden çok olduğuna emindi. Yeniden gözlerini açtığında her yer yine zifiri karanlıktı. Öyle anlatılabilir değildi bu karanlık. Siyahın en koyusu. Yatağını, ellerini, odasını, burnunun ucunu dahi göremiyordu. Karabasan olmalı bu diye düşünmüş, sakin olmaya çalışarak gözlerini tekrar kapamış, zihninden gelen korku dolu haykırışları susturabilmek için bildiği tüm duaları yüksek sesle okumuştu. Şimdi kabus bitti diye kendine telkinde bulunarak araladığı gözleri yeniden karanlıkla buluşunca göz kapaklarım mı açılmıyor diye elleriyle kontrol etmiş, parmaklarının ucu göz bebeklerine değince hissettiği acıyla anlamıştı. Gözleri görmüyordu. Göremiyorum, kör oldum, yardım edin ne olur diye çaresizce haykırmıştı. Her sabah ışığın en sıcak kaynağı, yaşamın ta kendisi, güneş doğardı dünyasına. O sabah aniden kararmıştı her şey. Annesi koşarak yanına gelmiş, kızının göremediğini fark edince paniklemişti. Her şey yoluna girecek diye onu sakinleştirip soğukkanlı davranmaya çalışsa da sesinin titremesine engel olamayan kadın, "Şimdi hastaneye gider öğreniriz neler olduğunu" diyerek apar topar onu giydirmeye başlamıştı. Panikten sağa sola çarpan, dengeyi bulamayıp yalpalayan, elleriyle ortalığı kolaçan etmeye çalışan kızına sertçe "Canım sen otur ben halledeceğim her şeyi" demişti.
O da çaresizce kendini doğduğundan beri yalnız bırakmayan bu kadına emanet etmişti. O çözer demişti içinden. O bilir ne olduğunu, ne yapılması gerektiğini. O gün hastaneye yatırmışlardı. M R, tomografi, beyin anjiyosu. Hiçbir şey bulamamışlardı. Her şey yirmi sekiz yaşındaki bu genç kadının sağlıklı olduğunu ve görmesi gerektiğini onaylarcasına normaldi. Neredeyse tüm branşların doktorlarına muayene olmuştu. Bu arada yaşadığı durum onu ziyadesiyle strese soktuğundan ağlama krizleri geçiriyor, ancak sakinleştirici iğnelerle uykuya dalabiliyordu. İlaçlar biraz dinlenmesini sağlasa da her uyanışı o berbat sabahı tekrar tekrar yaşatıyordu. Böyle yaşayamam diyordu. Çaresi yoksa öldürün beni. O gün psikolog onu yine odasında ziyaret etmiş, uzun uzun konuşmuşlardı. Bu adamın öyle tatlı, naif bir sesi vardı ki onunla konuşmak bazı anlarda gerçeğini unutmasını sağlıyordu. Hele çocukluğuyla ilgili anılarını konuşurlarken sanki hiçbir şey olmamışçasına iyi hissediyordu kendini. Odadan çıkmadan önce doktor, bu gece tüm yaşamın boyunca asla görmek istemeyeceğin neyi gördüğünü düşünerek uykuya dalmanı istiyorum demişti. Soru onu çok sarsmıştı. Son zamanlarda inanılmaz şeyler olmuştu. Unutmak için çok çabalamasına rağmen görebilmesi buna bağlıysa her şeyi yeniden yaşamaya bile razıydı. Düşünmeye başladı. Bir ay önce babasının garip davranışlarından şüphelenmiş, annesinden habersiz onu gizli gizli kontrol etmeye başlamıştı. Adam uzun bir süredir eve geç geliyordu. Karısına karşı umursamaz tavırlar sergiliyor, çocuklarına da artık sorumluluğu yokmuş gibi davranıyordu. Annesi orta yaş bunalımında olduğunu, zamanla geçeceğini söyleyip üzüntüsünü belli etmemeye çalışsa da, yalnız gidilen seyahatler, gizli telefon konuşmaları, geçiştirilen detaylar ve anlamsız öfke patlamalarının tek sebebi andropoz olamazdı. Bir şeylerin ters gittiğinden emindi. Babasının başka birine aşık olma ihtimali onu çileden çıkarıyordu. Aslında amacı onu yakalamak değildi. Belki de her şey annesinin dediği gibiydi. İçinde uzun zamandır biriken öfkeden kurtulmalıydı. Çünkü bu kuşku onun babasıyla eski iletişimini korumasına engel oluyordu. Kendini böyle bir şey olmadığına inandırmak için ispata ihtiyacı vardı.
Adamın telefonuna bir takip programı yüklemişti. Böylece akşamları ofisten çıkınca başka bir eve gittiğini öğrenmişti. Bir hafta sabırla bekledikten sonra artık bu evin kime ait olduğunu öğrenme zamanı gelmişti. Adrese önceden gitmiş, dikkat çekmeyecek bir yerde park ederek beklemeye başlamıştı. Bir süre sonra babasının gümüş gri Volvo'su yaklaşmış, otomatik açılan bariyerden geçerek binanın otoparkına park etmişti. Adam ellerinde market poşetleriyle park alanından çıkıp kapıya yönelince o da sessizce arabadan inip peşine takılmıştı. Apartman kapısından geçip asansöre doğru yürüdüğünde hızlanıp kapı kapanmadan yakalamıştı. Kaçıncı kata çıktığını aşağıdaki kat göstergesinden görmüş, bir süre bekledikten sonra aynı kata o da çıkmıştı. Üç tane daire kapısı vardı. Hangisinde acaba diye düşünürken kapılardan birinden bir kahkaha sesi gelmiş, o da hemen tanımıştı. Oraya doğru yönelip derin bir nefes almış ve tüm cesaretini toplayarak ellerinin titremesine aldırmadan kapıyı çalmıştı. Az sonra karşılaşacağı sahneye asla hazır olamayacağını bildiğinden tereddüt etmekten kaçınıyordu. Artık gerçeklerle yüzleşme zamanı gelmişti.
Ben açacağım, ben açacağım.
Diye gülerek kapıya koşan kız çocuğunun sesiyle irkilmişti. Dur kızım yavaş, olmaz sen açamazsın. Gel kucağıma da beraber bakalım kim gelmiş diyen sesin sahibi açmıştı kapıyı. otuz beş kırk yaşlarında neşeli genç bir kadındı. Kucağında iki üç yaşında bir kız çocuğu vardı. Nazikçe kimi aramıştınız demişti kadın. Babası o sırada kimmiş sevgilim diyerek yaklaşınca göz göze gelmişlerdi. Adamın neşeli yüzü kasvete bürünmüş, eli ayağı titremiş, ne işin var senin burada diyerek hiddetlenmişti. Kapıyı açan kadın bir eliyle babasının kolundan tutmuş, sakin olun, içeride konuşalım diye telkinde bulunarak onu da apar topar içeriye almıştı. İlk anda olmasa da sonra kim olduğunu anladığı her halinden belliydi. Kapı kapanır kapanmaz bu kadın kim baba, kim bu kadın diye öfkeyle haykırmıştı. Ağzına gelen tüm lafları yüksek sesle kusarken gözyaşlarına da engel olamamıştı. Babası ellerini yumruk yapmış kendi kafasına vurarak senin ne işin var, burada olmaman lazım diye öfkeyle bağırarak ne yapacağını bilmez bir halde renkten renge girmişti. Kardeşi olduğunu tahmin ettiği ufaklık korkudan hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlamıştı. Çocuğun annesi babasını sakinleştirmek için ona kendi sesinin yüksekliğinden duyamadığı bir şeyler söylüyordu. Bitmeyecek gibi görünen bir karmaşa yaşanırken kadın ani bir hareketle arkasını dönerek yemek masasının üzerinden aldığı cam vazoyu yere fırlatınca vazo şangırtıyla kırılırken küçük kız da dahil hepsi susmuştu. İşte o zaman kadın babasının gözlerine bakarak sertçe Şimdi ben masalı alıp içeri gideceğim. Siz de iki yetişkin insan gibi bu problemi konuşacaksınız. Yaşananların değişmeyeceğini kabullenip öfkenin sadece ilişkinize daha çok zarar vereceği gerçeğini de unutmamaya çalışarak, demişti. Babası bu sözlerle pes etmiş bir halde en yakın koltuğa kendini bırakırken o da yemek masasından bir sandalye çekip kenarına ilişmişti. Nefes almaya çalışıyordu. Sanki az önce bir yanı ölmüş gibiydi. Çocukluğunun kahramanı ona ve en çok sevdiğine ihanet etmişti. Onu affedemezdi. Bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Kadın onlar oturunca küçük kızı da alıp salonun kapısını kapatarak içeri gitti. Odada yalnız kalmışlardı. Konuşulacak ne vardı ki? Her şey aşikar değil miydi? Yavaşça kalkıp kapıya yöneldi. Burada bir dakika daha kalamazdı. Babası, "Dur kızım," dedi. Yenilmiş olduğunu kabul eden bir hali vardı. Yalvarırcasına devam etti. "Ne olur gitme." Sesi titriyordu. İçinde derin bir isyan vardı. Bir yanı kalk git buradan diye haykırırken, diğer yanı o hala boynuna sarılıp seni uykuya yatırırken annemden daha çok seviyorum diye kulağına fısıldadığın baban diyordu. Durdu. "Neden?" dedi. "Anlatmalıyım sana," dedi adam. O gün babasının beş yıldır bu kadınla ilişkisi olduğunu, üç yaşında bir kızı olduğunu ve evli gibi yaşadıklarını öğrenmişti. Yaşadığı travmayı annesine hissettirmeden sessizce atlatmaya çalışmış, hiçbir şey yokmuş gibi hayatına devam etmişti. Keşke kör olsaydım da görmeseydim demişti. Evet evet, keşke kör olsaydım demişti. Sanki bu olaydan günler sonra biri kafasında bir düğmeyi kapatmıştı. Bu kadar kolay mıydı? Peki şimdi ne olacaktı? Bu düğme nasıl açılacaktı? Doktora tüm bunları anlattığında tek bir cevabı oldu. Babanı anlayıp affettiğinde ve onun da hata yapabileceğini fark ettiğinde açılacak o düğme. Ama hemen olmayacak. Sabırla çalışman lazım. Anlamak, kabul etmek, affetmek ve koşulsuz sevmek üzerine. Anlamak, kabul etmek, affetmek, koşulsuz sevmek. Kolay değil de egoyu kapının dışında bırakmak. Ama bu kelimeleri sadece duymak bile iyi gelmişti ona.
Yaşadığı deneyim gözlerini kapatmıştı ama içinde bambaşka bir kapıyı aralamıştı. Karanlığının ağır perdesinden içeriye henüz göremediği bir ışık sızmıştı. Aklı daha önce hiç deneyimlemediği bir şekilde çalışmayı öğrendikçe dünyası ve yaşananlara bakışı da değişmeye başladı. O kimdi ki yaşamadığı bir hayatı sorgulayacaktı? Babası olsa da bilemezdi ki içsel aleminde yaşadıklarını. Yıllardır yürüdükleri yollardan yürümeden yargılamıştı hoşuna gitmeyen davranışlarda bulunan herkesi. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Aylar sonra bir sabah uyandığında gözlerini açtı. Acıdan neredeyse haykıracaktı. Pencereden gelen güneşin kuvvetli ışınları aylardır göremeyen göz sinirlerinde yakıcı bir etki yaratmıştı. Gözlerinden yaşlar boşandı. Hem acıdan hem de mutluluktan. İçinde doğurduğu güneş nihayet gözlerinde de ışıldamaya başlamıştı. Sevinçle haykırdı. Affettim seni baba, affet beni.